Yapılandırmanın internet ortamından da
Kamuoyunda torba yasa olarak tabir edilen ve birçok kamu alacaklarının yeniden yapılandırılmasına ilişkin 6111 sayılı kanun kapsamında borçlarını yapılandırmak isteyen vatandaşlar açıklanan sürenin bitmesine kısa süre kala uzun kuyruklar oluşturuyor. Konuyla ilgili kanunun 25 Şubat 2011 tarihli resmi gazetede yayımlanmış ve kanunun bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin hükümleri yayım tarihinde yürürlüğe girmişti. Bu kapsamda borçlarını yapılandıracak olanlar için başvuruların 2 Mayıs 2011 tarihinde mesai saati bitiminde sona ereceği açıklanırken, kanunun ikinci maddesi kapsamına gelen alacakları ödemek isteyen borçlu vatandaşların son günlere kalanların yoğunluğu nedeniyle vergi dairesinde uzun kuyruklar oluşuyor. Borçluların borçlu bulundukları tahsil dairelerine yazılı olarak başvurmaları gerektiği açıklanırken, mükelleflere daha etkin ve kaliteli hizmet sunulması, vergi dairelerinde oluşabilecek yığılmaların önlenmesi ve kırtasiyeciliğin azaltılması bakımından 6111 sayılı kanunun ikinci maddesi kapsamında tüm borçlarını yapılandırmak isteyenlere Gelir İdaresi Başkanlığı internet sitesinde elektronik başvuru imkanı da getirilmişti. Borç yapılandırma konusunda başvuru süresinin sonuna yaklaşıldıkça Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi Bodrum Vergi Dairesi'nde de uzun kuyruklar oluştu. İnternet ortamından başvuruda bulunanların sayısı ise çok az sayıda olduğu öğrenilirken buna rağmen zaman zaman sisteme aşırı yüklenmeler nedeniyle bazen bağlantı kopuklukları yaşanıyor. Bu sırada vatandaşlar başvuru süresinin uzatılmasını isterken kamuoyunda uzatılacağı yönünde söylentiler olsa da şu ana kadar yetkili mercilerden bu yönde bir karar açıklanmadı. Bodrum Vergi Dairesi'ne borç yapılandırmaya gelen vatandaşların bazıları internet aracılığıyla başvurunun mümkün olduklarını bildikleri halde bizzat elden başvuru yapmak için ya da internet ortamında karışıklık olduğunu savunarak vergi dairesine geldiklerini söylediler.
Ama sistem orada da çalışmıyor. Hep hatalı.
Orada da mı hata veriyor?
Hata verdi.
Ondan dolayı buraya geldiniz.
Evet.
Biliyorum, biraz karışık bizim işlerimiz. Onun için elden müracaat etmek durumunda kalıyorum.
Denedim, beceremedim. Evet, o yüzden buraya geldim.
Gelir İdaresi Başkanlığı'nın konuyla ilgili duyurusunda 6111 sayılı kanunun ikinci maddesi kapsamında tüm borçlarını yapılandırmak isteyen mükelleflere gip.gov.tr adresinde yer alan yapılandırma e-başvuru bağlantısından elektronik başvuru imkanı getirilmiştir. Mükellefler internet vergi dairesi kullanıcısı, TC kimlik numarası ve diğer kimlik bilgileri, plaka TC kimlik numarası ve aracın tescil tarihi seçeneklerini kullanarak borçlarını yapılandırabileceklerdir ifadeleri yer alıyor. Duyuruda ayrıca yapılandırılması istenen borcun davalı olması halinde bu davalardan vazgeçildiğine dair yazılı olarak vergi dairesine başvuruda bulunulması gerektiği belirtiliyor.